Soru. Neredeyiz? Cevap: Mersin, Silifke'ye bağlı Kavakköy. Soru. Uzun yoldaki Şoray davul zurna ve müzik eğlence sesini duyunca ne yapar? Cevap: Yanlarına gider. Soru. Peki burada muhtemelen ne oluyor? Cevap: Muhtemelen burada bir düğün oluyor. Annem nereye? Nereye? Nereye?
Gider
Ne oldu? Hı?
Burası sandığa deri.
Hı?
Sandığa gideriz.
Nereye?
Gümüşüne ne deriz?
Sprechen Sie Deutsch?
He.
Türkçe dilimizi konuşabiliyor musun?
Konuşuruz.
He, ismin ne?
Zeynep Yılmaz.
Zeynep Yılmaz anne. Nereye gidiyoruz şimdi?
Gümüşen sevi de diyor.
Cümbüş evini seyretmeye gidiyoruz.
Tabii bu dağın yanına deriz.
Hadi. Ha, niye çöktün sen öyle?
Korktuk.
Ne var korkacak canım? Alt tarafı gideceğiz, iki tane göbecik atacağız. Buyurun eğlenceye. Efendim davetli falan filan de.
Mersin'de. Mersin'de mi? Mersin'de mi?
Ben de çalıp oynayacağım kız gelin diyorum, niye üzüleceğim?
Ver de gideyim.
Onu da verdim gitti.
Gelin bir türlü evden içeri giremiyor. Şimdi ne var? Gene ne var? Soru. Neredeyiz? Cevap: Mersin, Silifke'ye bağlı Kavakköy. Soru. Uzun yoldaki Şoray davul zurna ve müzik eğlence sesini duyunca ne yapar? Cevap: Yanlarına gider. Soru. Peki burada muhtemelen ne oluyor? Cevap: Muhtemelen burada bir düğün oluyor. Annem nereye? Nereye? Nereye?
Gider
Ne oldu? Hı?
Burası sandığa deriz.
Hı?
Sandığa gideriz.
Nereye?
Gümüşüne ne deriz?
Sprechen Sie... Hey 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 hey! Hey! Siz efendim, siz hanımefendiciğim, hu.
Efendim?
Bir, bir mola verin de.
Evet.
İsminiz nedir?
Miyase Serin.
Miyase Hanımefendi.
Efendim.
Kimin düğünü bu?
Bu kaynımın düğünü. Kaynımın. Evet.
Kaynınızın düğünü. Yani siz bir gelinsiniz.
Evet. Ben eltisiyim.
Elti olacaksınız.
Hı hı.
Kıdemli olacaksınız.
Evet.
Peki böyle şakkada şukkada çok neşeli oynamanızın sebebi şey olabilir mi acaba? Çömez gelin geliyor, daha küçüğü geliyor. Sizin şimdiye kadar yaptığınız işleri devredebileceğiniz bir tane acemi geliyor. Doğru mudur?
Olabilir.
Olabilir.
Evet.
Ben olsam ben de mutluluktan oynarım.
Yani.
Yık kız bütün işleri ona.
Yok olmaz.
Kaynana burada mı? Gel, gel. Gel bakayım kaynana. Gelin bakalım kaynananızın yanına. Siz bir gelin daha mı alıyorsunuz?
Evet.
Allah gözünü doyursun.
İnşallah.
Kaçıncı gelin bu?
İkinci gelin.
Daha var mı? Gelin alacaksın mı daha?
Yok, gelin alacak yok. İki de kızım var, Allah izin verirse onları vereceğiz.
Vereceğiz de iki tane de damat alacağız.
E vereceğiz. Ve tabii damat alacağız. Damat alacağız.
Şimdi sen, sende bir tane gelin var.
Hı.
Memnun musun gelininden?
Çok memnunum.
Bence biraz ağır iş yapıyor.
Hayır.
Ağır iş yapıyor.
Yapsın, yaptığı kadar olsun. Yapsın da ben getiririm onu.
Ya, yardım ediyor mu sana?
He.
Evet. Benden fazla kaynanam yardım ediyor yani her konuda.
Yapamadığını ben yapıyorum onu.
Utanmıyor musun senden fazla kaynananın çalışmasına? Bu nasıl gelinlik böyle? Ne demek kaynanan benden fazla çalışıyor? Duymamış olayım bunu.
Hayır, çalışmıyor. Bilmediklerimi öğretiyor.
Neyi öğretiyor?
Bilmediklerimi.
Ayaklarını yıkayacaksın bundan sonra. İsim neydi sizin?
Emine.
Emine Hanım'ın kayınbaba.
Ali Serin. Buyur, ne diyeceğiz?
Bir şey demene gerek yok. Şekil belli zaten.
Evet. <laughs>
<laughs> Direkt bir kayınbabalık durumu var.
Allah da verirse.
Şimdi siz nasıl evlendiniz?
Biz mi? Biz bundan dört gün sonra evlendik bin dokuz yüz yetmiş dörtte.
Dört gün sonra evlendiniz.
Bundan dört gün sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Dört gün var evlilik yıl dönümümüze.
E, dört gün sonra bu çocuklar da evlendi de tek bir, anladım işte sen ya ne demek istediğimi.
He, he anladım.
Yani beraber kutlasaydınız.
Tabi tabi. Dek getiremedik. Çok uğraştık ama dek getiremedik.
Sizin sizin düğün nasıl oldu efendim?
Bizim de önümüz mevlid oldu.
Böyle oynama oynama olmadı.
Yok, olmadı. Yalnız duayla, ilahiyle söylendik gittik.
Siz efendim e, beyefendiyi nerede gördünüz ilk?
Köyümüzün içindeydi.
Salantının alanda gördü ya.
Nerede gördün?
Salantının alanda gördü.
Orası neresi?
Şurada bir yaylamız.
Ha ha şey. Sidikli Emine'nin orayı diyorsun sen.
He.
Ha o orası. Ne oldu gördü de?
Ben görmedim, bunu anlat. Ben görmedim, bunu anlatır.
Yanındadır ama. E gördün ne oldu?
Durun haydi.
Orada da var gidiyorduk. Babası geldi.
Davar güderken kayınpeder geldi.
Hı. Geldi. Bize biraz kızdı.
Kızar tabii.
He. Bir hafta sonra da kızını verdi bana. Kızdıktan sonra.
Önce bir kızdı.
Evet.
Ondan sonra kızını verdi.
Hı. Ama ben de bu korktum. İki gün uyuyamadım korkumdan.
Uyuyamazsın tabii.
Uyuyamadım ya korkumda ya.
Tek bakıyorsun değil mi? Başka bir suçun yok.
Yok, hiç yok başka.
Nasıl bakıyordun ki ne?
Şöyle bakıyordum işte ya.
E sen böyle böyle bak bakılır mı? Böyle uzaktan çaktırmadan keseceksin.
Uzaktan değil.
Öyle bir baktı ki siz böyle etkilendiniz mi efendim?
Uzaktan değil de çok yakından bakıyordum.
Evet, etkilenme, etkilenmesek olur mu ince yani?
Evet mi?
<laughs>
Yaman mı bakıyordu öyle?
Vallahi bilmem nasıl bakardı bilmem.
Hadi siz nesi oluyorsunuz efendim?
Ben amcaoğlu olurum.
Parayı sen mi harcıyorsun?
Hayır efendim, kendi keseden çıkar, yetmediği yerde ulaşırız.
Bunda onlar mı var?
Onun içinde tam beş yüz kayme var.
Ne diyorsun sen yahu?
beş yüz kayme var.
Canım sen al şu harcırağını marcırağını külliyen. Gel hele bir gir bakayım, gel gel. Bu abin.
Abim.
Gel geç eşinin yanına. Maşallah. <laughs> Allah sizi nazarlardan saklasın.
Amin.
Sana kına yaktılar mı iki gözüm benim?
Şu anda yakmadılar bizi.
Ne zaman yakacaklar?
Damada yaktılar.
Sen ama damat tıraşın olmuşsun.
O, olduk da biz zaten olduk.
Saçları bir...
Cahil olduğumuz için. <laughs>
Sen de babanın yolundan mı gittin?
E biraz.
Ee, teke otlatırken şöyle bir baktın, kızın babası geldi fırça mı attı?
Yok. Öyle tabii.
Çaktırmadan baktın sen. Ne yaptın? İnternette mi chatleştiniz?
Telefonla çekmiştik biz.
Telefonda. Var mı köyde internet?
Yok, köyümüzde internet yok şu anda.
Telefonla konuştunuz yani.
Tabii. Evet.
Sorun olmadı mı?
Yok ya, o kadar da sorun olmaz.
Telefon açıp alo ben Hacer falan demiyor muydun? Hani direkt armut gibi kendin mi arıyordun?
E, hayır canım, o kadar olur mu? Evet.
Genelde yengene mi aratıyordun?
Yengem, kardeşlerim.
Tabii kendin başına aradığın zaman görüşemezsin. Kızlarla flört eden gençler açıp alo ben Ahmet, e, Hacer'le yemez. Yani direkt suratınıza kapatırlar telefonu, yersiniz. Bir tane şey bulacak, kobay bulacaksınız. Sizin yerinize telefon açacak. Ne diyordunuz? Alo.
Alo, kiminle görüşüyorum? Ben Elif'le görüşebilir miyim? Arkadaşıyım.
Heh.
Diyerekten.
On, Allah'ın ondan sonra <laughs> Allah konuş.
Evet.
Sesin ne kadar değişmiş senin Elif. Eskiden bir laf vardır. Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Demek ki düğünlerde gelin muhakkak bir taşıta biner. Onu metropollerde süslediğimiz otomobiller yerine almış. Ama buralarda, köylük yerlerde adet hala tanananan aynı. İşte gelin arabası. Bu bir beygir gücünde bile değil, çünkü beygir değil. Bunun gücünü beygirle ölçmemiz bile bahis mevzu değil. Demek ki canım sakin sakin bir dur ya, bir şey yap, bir dur. Bir dur, bir dur. Gelin arabası bu.
Evet, gelin arabası bu.
Konforlu.
Konforlu, süslenmiş vaziyette.
Bu mudur süsü?
Evet, süsü bu.
Şimdi biz böyle gelin arabalarını süslüyoruz ya, onun geleneği eskiden gelin... Canım korkma bir yavrum be, ah yavrum benim, ah.
Eskiden de böyleydi.
Yine süslenirdi yani.
Evet, mutlaka buna bir alt takılır.
Hadi buna gelin binecek. Diğerine kim binecek?
Öbürüne gelinin eşyalarını yükleteceğiz.
O zaman bu daha mı kıdemli oluyor?
Bu daha kıdemli.
Öbürünün suçu ne? O eşya taşıyor, bu kız taşıyor.
Bu gelin atı oluyor. O da yük.
Gelin nerede efendim?
Gelin Kız evinde.
Gidip alalım.
Alalım efendim.
Alalım efendim.
Haydi buyurun.
Hadi. Ee, bu gelin arabalarının kornası yok, mecburen ağızla yapacağız.
Evren köyün alt yanında bostanı aman bir mangiye.
Hayatımızda bu işi ilk defa yapmıyoruz. Gelin arabası sürücülüğü. Daha önce de yaptık arkadaşlarımızın düğünlerinde. Bu gelin arabalarının sürücülüğü illaki bana düşer. Dur yavrum dur. Dur yavrum dur. Yokuş var burada, tamam. Hadi gözüm benim. Ya ne zormuş bu gelin arabası şoförlüğü yap. Sakin ol bir. Frenler basmıyor mu seni? Bir dur ya.
Hacem altında kalmış.
Ne oldu? Niye açılmıyormuş? Kapıya çekersin açılır ya.
Açılmıyor neyse bir.
Kayınbaba gel, geldi.
Geldi.
Ne? Niye açılmıyor kapı?
Bunlar da bağış istiyor.
Yapma ya.
He.
Niye? Koca koca adamlar bahşiş ister mi ya?
Ya burada adet ya.
Yaş kaç senin dayı?
altmış.
altmış yaşında hala senin geçmiş senin bahşiş zamanın.
Daha geçmedi. Sana çok zamanı var.
Geçmiş. yirmisinden sonra bahşiş mi alınırmış be düğünlerde?
Olur.
Senin yaş kaç?
doksan dokuz var.
altmış beş. altmış beş yaşında utanmıyor musun bahşiş almaya?
Ne utanacağım ya? Daha yaş, on sekiz yaşında gibiyim.
on sekiz yaşında gibi değilsin işte.
Eli kesilmez kayınbabanın. Ne atarsa gönlünden o olur.
Ya bir milyon verdi, ne olacak?
Yeter, Allah bereket versin.
Siz ne kadar güzel bahşiş isteyen amcalarsınız ya.
Nankörüz ya.
Böyle gönlü tok olunca tabii tabii zevkli olur.
Kayınbabanın gönlünde ne kopuyorsa o.
Ama böyle dediğin zaman da daha zor be.
Tabii.
Hani istese bir şey pazarlık yaparsın ama sana bırakınca daha zor.
He. Hı.
Şimdi beş versen az. altmış beş yaşında adama beş milyon verilmez ki ya.
He. Tamam.
Vereceksin adam başı yüzer milyon. <laughs> Nasıl dedim ben onu da? Nasıl çıktı o ağzımdan? Ya verirsin. Dur hele dur dur.
Para söz konusu olur.
Bir dakika. Beni de aranıza alın. Açılmıyor abicim bu kapı. Açılmıyor.
Aç.
Kayınbaba gelsin.
Haydi geldim.
Geldin.
Merhaba, kolay gelsin, hayırlı olsun.
E hayırlı uğurlu olsun. Bu kapı açılmadığı zaman gelini alamazsın. Gelini alamazsan boşu boşuna toplanmış olursun.
Evet.
Düğün biter gider. Ne veriyorsun kapıyı açmamız için?
Hı. Kapıyı açmak için bir alatosun veriyorum hepinize.
Alatosun.
Evet.
Hepimize mi verecek?
Hepinize ya.
Allah Allah.
Senden on tane alatosun mu vereceğim bize?
Alatozun bir kişiye veriliyor. Hep bir herkese tozun verilir mi?
Hiç. Tut ki bana kuyruğu düştü. Ne yapacağım? Ne anladım ben bu işten?
Götür gidersin ya, keser götür gidersin.
Olur mu canım?
He.
Tosunun parasını versen bize.
Tamam, parasını vereyim o zaman ben size.
Tosun sekiz yüz dokuz yüz milyon aşağı yukarı.
Bir milyar, bir milyar burada tosun.
bir milyon. Yarısına razıyız biz.
Tamam.
Adam başı ellişer milyona fit miyiz?
Kabul ediyor musunuz?
Yeter, yeter.
Açıyor muyuz kapıyı?
Helal olsun. Açalım.
Açalım be, açalım be.
Elinde bir bağlama, kara gözlüm ağlama, o günkü sözlerimi.
Ya bu düğünler ne kadar Ne kadar efor isteyen bir şey. Sporcu kadar şey gerekiyor, kondisyon gerekiyor. Köyün meydanında oyna, kızın evinde oyna, oğlanın evinde oyna. Can mı dayanır buna? Tavsiye ediyorum düğünlere gidecek olanlara kendinizi bir hafta önceden kampa alın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.